Yunan mitolojisi böyle. İskandinav tanrılarına gelin. Odin. Bunların zirve tanrısı Odin, İskandinav. Oğlu Thor, oğlu Loki. Hocam genel kültürüm muhteşem ya. Belli ki çok kitap okumuşsun. Hayır kardeşim, çok bilgisayar oyunu oynadığım için bütün bunların tanrılarını ezbere biliyorum. Hepsini biliyorum. Bütün sahte tanrıları, çakma tanrı. Zaten benim en sevdiğim bilgisayar oyunları şeytanları kestiğim ve tanrıları parçaladığım oyunlar. Favorim bunlar. Elime verecekler kılıcı. Birkaç tane de özel güç. Ne kadar şeytan var hepsini kesiyorum. Özellikle son bosslar, tanrılar. Ben tanrıyım, beni öldüremezsin dedi mi ben galyana geliyorum. Ben tanrı... Hepsinin ortak kelimesi vardır. I am the God. Ben tanrıyım. Oğlum sen bilgisayarda bir oyunsun ya. Bir sahtekar bir oyunsun ya. Canlanmak için kaybettiği canı tekrar yerine alabilmek için can iksiri içmek zorunda olan bir tanrı. Bir şeyler içmek zorunda olan tanrı olur mu? İlah olur mu? Uyumak zorunda olan, dinlenmek zorunda olan ya da kullarından dua almak zorunda, güçlü kalabilmek için kullarının dua etmesi gerektiği bir ilah olabilir mi? Yani bir şeylere muhtaç bu. Bir şeylere muhtaç olandan ilah olmaz. Yunan tanrıları, İskandinav tanrıları, bunların hiçbir tanesinden sahiplenme duyamazsınız. İnsanın yaratılışına dair sahiplenme duyamazsınız. Bilgisayar oyunları konusunda da uzmanımdır. Geçen bir kardeşimi gördüm. Eline almış telefonu, baktım oyun oynuyor. Kardeşim dedim, hayırdır ne yapıyorsun? Hocam bir oyun oynuyorum dedi. Dedim ne oynuyorsun, ne yapıyorsun, amaç ne? Bana amacı anlat. Kesme, biçme, vurma, kırma. Yok hocam, bana bir çiftlik verdiler. Çiftlikte ineklerimi sağıyorum. Buğdayları biçiyorum. Yumurtaları topluyorum. Peynir yapıyorum, satıyorum. Para bir gelir falan herhangi bir şey. Vurdu, kırdı, şeytan kesme. Yok hocam, bu. Ya kardeşim sen desene ben ameleyim. Seni bu oyunda amele gibi kullanıyorlar. Maraba ya, maraba, bildiğin maraba. Topluyor, topluyor, topluyor. Elde bir şey var mı? Kestiğim, biçtiğim bir stres atma falan. Hani ben streslendim mi kum torbasına vururum ya da şeytan keserim. Senin stres atmak için yaptığın bir şey var mı burada? Sıfır. Yok. Böyle oyun mu olur? Boşu boşuna gözlerini <laughs> yoruyorsun kardeşim dedim ya. Yapma dedim ya. Daha ciddi oyunlar al. Tanrı kes dedim biraz. Ondan başka ilah yok da keserken.